Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün buradaki orkidelerimi göstereceğim ve bu videoyu açmamın tek sebebi sezonun ilk dalını alıyor olmam. İnşallah Allah'ın izniyle. Yani daldır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Ee, şimdi onu göstereceğim. Ya çok küçük. <laughs> Çok minik ama onun öncesinde şöyle bir göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum. Vallahi tutamadım kendimi. İki gün daha dursam olurdu ama göstermek istiyorum. Şimdi şu güzelliğime bir bakıyorum. Tabii ki dal verenim bu değil. Bu böyle dışındaki köklerin uçlarını bir durdurdu nedense. Hiçbir fikrim yok. Ama saksının içinde güzel aktif köklerimiz var ya, dışındakilerin gelişimi durdu. Belki havalardan, belki sıcak soğuk farkından strese giriyordur diye düşünüyorum. Ama kendi güzel yaprak geliştiriyor. Bakın yapru, yavrunun yaprağı daha bir renkli. Çiçeğini de gerçekten çok çok merak ediyorum da bakalım. Yani şu an için ee, şahane kökleri var ama gövde o kadar sağlıklı görünmediğine, sağlıklı derken yani ince ve yavru gibi görünüyor. Bakın hani eski formunu kaybetti biliyorsunuz sizler de arkadaşlar. Alttan yazın bir iki yaprağını kaybetmişti ya, öyle olması gövdenin incelmesine sebep oldu. Şu an için dal beklemiyorum. Dal beklediğim sen değilsin. Ee, burada var mı? Yani evet, ikizler var en azından. <laughs> Şu emanet edilen orkide çok güzel bir şekilde gelişimlerine devam ediyor. Oy maşallah, çok da güzel olmuşlar. He. <laughs> İki günde buna çok hızlı gelişiyor ya. Buna çok güzel oldular. Bakar mısınız şunun güzelliğine? İçteki yaprağı görünür olmuş iyiden iyice. E, şuradaki bakın üstteki yaprağını büyütmüş büyütmüş ama arası kapalı. Ona da bir bakarım ben. İlla ki dokunurum yani, biliyor musunuz? Evet. Şuraya geliyorum. E, yapraktan mantar olan bir orkidem vardı benim. O minik bu da. Böyle sonradan bir araya araya zorla bulduğum bir yavrusu vardı. Hatta ben bir ara bundan vazgeçmeyi bile düşünmüştüm. Ah işte Allah'ın işi ya vallahi. Dursun da şöyle de böyle de kökleri vardı. Belki şu kökler yavruyu verirdi. Aynı zamanda bir de görümcemin orkidesini kesmiştim hatırlarsanız. Onun gövde çok minikti ya. Ondan umudumu çabuk kestim ben. Onu attım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ama buna gelince de şu görünen şu kökler, hani gözle görünür güzel bir kökleri var ya. Bunlara kıymadım dedim. Hani beklemek istememiştim aslında. Ama sonrasında baktım ee, şey kökler gerçekten gözüme güzel görünüyor. Öyle olunca da vazgeçmek istemedim. Ha bugün ha yarın derken bir de şaka gibi ya. Bizim şurada bir kek macunu sürdüğümüz gözden bir şeyler olsun diye beklerken oranın hani gittiğimde görüyordum ya, bir solduğunu görmüştüm o kek macunu sürdüğümüz yerin. Ee, onun için hatta attım, atmayı düşündüm. Atmadım pardon. Atmayı düşündüm. Gerçekten söylüyorum. Hani bu nereden verecekti? Saksı içine doğru bakıyorum sağdan soldan derken şu köklerin altından yavru geldiğini görünce ben şok ya, böyle var ya, hani gidecek olan bir orkideden böyle bir gelişimler görüyoruz, görüyoruz ya, yani insan için farklı ya, ya da bilmiyorum herkes de aynı şey mi oluyor ama benim içimde çok farklı bir duygular depreşiyor diyebilirim sizlere. Tıpkı işte şu dediğim dalı göstereceğim birazdan. Onu gören, gördüğümde de aynı şey oluyor. Hani böyle hani bunlar strese girdiler diye benim canım sıkılıyor ve çok çok üzülüyorum. Rafa keşke koymasaydım gibi düşüncelere giriyorum.
Ee, ama strese girdiler. Aman şu oldu, aman bu oldu. Hatta şunda dediğim gibi bu biraz şey, strese girdiğini düşünüyorum. Ne bir yaprak veriyor, ne köklerini geliştiriyor. Zaten şu da e, tepede bir noktada çıkmıştı ya arkadaşlar. Biraz gözüm korkutuyor da. İnşallah yani bilmiyorum, erkek orkide olduğunu da düşünmüyorum. Şu gözde, gözden şey gelir mi, yavru getirir mi, ne yapacak bilmiyorum ama o yaprak orada kaldı, gelişmiyor. Ne yapar bilmiyorum. Onu da zamana bıraktık. Şuradaki güzelliğim çok çok güzel. Yaprağına hayranım. Bunu da tamam e, şeye koydum ben. Rafa koydum ama zaten köksüzdü ya. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Yavaş gelişiyor diyeyim sizlere arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine, şunun yavruları dolu dolu gelişirken bu güzelliğim yavaş gelişiyor. Yani yaprağını yavaş yavaş uzatıyor. Neden? Çünkü kökleri yok. Kök o kadar önemli ki anlatamam. Bu güzelliğim böyle dolu dolu kökler verse, dal verse, budak verse, böyle çiçeklense Allah bilir ne kadar hayran kalacağım bilemiyorum. İnşallah çok çok güzel günlerimiz olsun diyorum bu güzel kız şeye de. Ondan sonra sıradakine de geçiyorum. Şöyle ki onam şahane bir şekilde köklerini yapmaya devam ediyor. Göstermiştim son videosunda da. Yandan da güzel güzel saksı dışından da görünecek güzel köklerimiz var. Şuradaki de yavaş gelişiyor. Neden? Çünkü onda kökleri az. Kendisini beslemeye ya da gelişimine, tamam gelişimini sağlıyor ama böyle bol bol hızlı bir şekilde geliştirecek kadar köklere sahip değil. O da bekliyor bakalım. Şu da aynı şekilde. Bunun da kökleri az olduğu için biraz sıkıntı da halen. Hani tamam şu yaprağı gelişiyor ama kökleri az. Ne yapar sonra bilmiyorum. Şunlar bakın köklendikçe güzelleşecekler. Bu kökler saksının içine içine gidiyor. Bakar mısınız? Şöyle gösterecek olursam. Ben şu tek şeyi toprağa almak istedim. Şöyle. Saksının içine içine giden köklerimizin güzelliğine bakın. Maşallah bu güzellik köklendikçe daha da güzel olacak. Şuradaki de e, bilmiyorum değişik değişik kökler yapıyor. Neredeydi? Bir tane kökünde böyle çatallaşma falan görmüştüm. Şu yaprağımız da sararıyor gibi olmuş sanki alttaki. Bakar mısınız? Bakın. Kökün şu e, yaprak altında bir yerde bir çatallaşma olmuş. Orada bir aktifleşme var. Bakın. Uç kısımda aktifleşme yok ama kökten kök patlatmış. Kendisi de bu da yavaş. Bu da yavaş. Ne istediklerini çözemiyorum bazı orkidelerin. Öyle oluyor yani. Bakın şu da güzel. Kökleri de var. Ama bu da yavaş. Benim istediğim hızda gelişmeyen, evet gerçekten burada buraya şöyle bir baktığımızda istediğimiz hızda gelişmeyen bir sürü de orkidem varmış. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Şu güzel kızçelerden dal bekliyorum. Şimdilik onlardan ses ya da yok. Bunların da şahane kökleri var. Gelişimleri güzel. Dal vermiyorlar. <laughs> Bakalım ne yapacaklar bilmiyorum. Dal veren güzelliğim var ya, tam tamına bu. Bu hangi orkidem biliyor musunuz arkadaşlar? Bu orkidem geçen yıl Şubat ayından aldığım market orkidesi var ya, pembe çizgili olan orkidem. Bu tam olarak o. Hani çıkarttığı o mini minnacık kök nerede derseniz, kök neydi? Dal.
Daha çıkartmadı, pardon. <laughs> Çıkarmaya çalıştı. Çok minik arkadaşlarım. Çok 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 minik. Şöyle bir gösterecek olursam netleştirebilir miyim telefonumda bilmiyorum ama şu gövdede minik bir çizgi göreceksiniz. Bakın şu en aşağı boğumda değil. Şu iki yaprağın arasında. Şöyle araya girer mi telefonum? Girmiyor. Şöyle. Arkadaşlar bakın şu içe doğru. Evet, şurada bir mini minnacık bir çizgi. Aşağıda inşallah görür müsünüz ya? Ben bu videoyu çekiyorum ama pek de görüleceğini sanmıyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki orada nerede var dal. Ama ben onu görüyorum. Vallahi görüyorum yani. Bakın şu arada. Heh, birazcık daha iyi oldu sanki. Bakın şu arada bir beyaz bir şey görünüyor. Yeterince de net değil. Bunun için de hepinizden çok çok özür diliyorum. Ama ben orada dalı görüyorum. Çok mini minnacık bir şey. Ve çıkıntı bile değil. İnce çizik. İçinde de görünen parlak bir dalın ucu var arkadaşlarım. Tam olarak şu iki yaprağın arasında. Görüyor musunuz? İşte tam olarak oradan da dal geleceğini düşünüyorum. Çünkü kök çıkarken o şekilde çıkmıyor. Kök böyle e, gövdeyi eze eze, hani daha bir yumru bir şekilde yuvarlak daire bir görüntü oluyor. Ezilmiş bir şekilde hani patladı patlayacak gibi bir görüntüyle çıkıyor kök. Ama ben bunun dal olduğunu düşünüyorum. Dünden bugüne durdum durdum. Hatta dedim birkaç gün geçsin diye de duramadım. Dedim ben illa onu göstereceğim. Belki arkadaşlar da bakarlar. Ee, onlara da hani şey olur böyle. Fikir olur diyeyim. Hani benim orkidemden dal mı geliyor, kök mü geliyor diye düşünenlere böyle mini minnacık bakın küçücük bir çizgi ama ben oradan dal geleceğine yüzde seksen dokuz yüzde seksen dokuz <laughs> eminim. Tabii ki de başka bir sürpriz olmazsa diyorum. Onu da öyle yerine koyduktan sonra şu güzelliklerimi almak istiyorum. Sizlere onu da göstereceğim. Şahane kökler. Allah'ım tam bir aşk. Yeminle tam bir aşk. Ama işte bu güzelliklerden de dal bekliyorum ben. Umarım beklentim boşa çıkmaz. Gövdeleri gerçekten genişlemeye başladı. Minik minik küçük küçük güzel güzel iki tane gövdemiz var. İki tane güzel orkidemiz var. Ama gel gelelim işte dal yok. Ben bunlardan dal bekliyorum özellikle. Hani düşündüğüm tek şey şu. Biri Bovdion'du tamam ama hangisi şu an o da karıştı biliyor musunuz? Biri Bovdion'ken diğeri neydi? Ne renkti? Ne açacaktı? Bu düşünce beni benden alıyor. İkisini de birbirine çok çok da benzetiyorum yaprak yapılar falan. Sadece büyük büyük biri birazcık daha büyük, biri birazcık küçük gibi. Bakın. Ama bir ara da sanki yapraklarında bir farklılık falan bir şey vardı. Şimdi ne olur bilmiyorum arkadaşlarım. Gerçekten bilmiyorum. Ee, çiçeklerini açsalar da bir görseydik. Farklı renkler mi? Aynı renkler mi? Birbirlerine de benzettiğim yerde oluyor. Benzetmediğim yerde oluyor. Ama bu iki güzellik böyle yan yana tutundu ya. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Bunları ayırmayacağım.
Yok yani ayırmayacağım. Böyle tutunmaya devam ettiklerine göre inşallah dal da verirler. Farklı renkte olsa yan yana açtıklarını görmek nasip olsun inşallah. Arkadaşlar bunları da tekrar yerine koyacağım bu güzelliklerimi. Allah'a emanet ediyorum sizleri de arkadaşlarım. Orkidelerimi de. İnşallah her şey daha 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 güzel olsun. Her günümüz bir öncekinden daha da güzel olsun diyorum. Şu güzelliğimi de yerine bırakacağım inşallah. Bırakabilirsem. <laughs> Bırakamadım. <laughs> Köklerinden zaten tam tabağına oturmuyor, tamam mı? Öyle de olunca biraz da yerimiz sıkışık. Yapacak bir şeyimiz yok. En iyisi de böyleydi. Ha şu arada bir tek şey skantiyonum. Onu da ben dışarıya attım. Yanına bir iki tane daha orkide koyacağım. Ee, ısı farkını yaşatalım bakalım. O dal verecek mi? Çünkü kökleri de güzel, kendisi de güzel ama bir gelişim göstermeyen bir orkidelerden bir tanesi. Yani dal bekliyorum ben esasen. Hani kokulu çiçeğini görmek istiyorum. Onun için de bir dışarıya bıraktım. Tam mevsimler böyle mevsim geçişleri, e, tam dal verme dönemi. Hani gecelerin soğuk, gündüzlerin sıcak olduğu dönemlere geldik ya arkadaşlar. Bakalım dal verdirebileceğim. Buradakilerden dışarı koymak istediğim, yani olsa olsa oradaki ikizlerim olur. Ee, onları dışarıya koyabilirim. Onun dışında da bir başkalarını koymam herhalde büyük ihtimalle. Çünkü buradakilerin daha fazla kök yapması gerekiyor. Köke ihtiyaçları var hepsinin. Şuradaki güzelliğimin gövdeyi geliştirip büyütmeye ihtiyacı var. Diğerlerinin de geliştirmeye, e, kök büyütmeye ihtiyaçları var. O hiçbirinden şu an için dal beklemiyorum. Şu güzelliğim dalını versin. Ve oradaki ikizleri belki dışarıya alırım. E, skantiyon yanına koyabilirim. Bir bakalım bakalım neler olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bakın şuraya son bir getirdiğim sarı pal vardı ya arkadaşlar. Ee, bunun ismi neydi? Goldion muydu? Öyle bir şeydi. Ee, iç kır, içi böyle kırmızı gibi, bordo gibi ama kendisi sarı olan orkide. Hani çiçeklerini tam görememiştik kökü az olduğu için. Bu orkide şurada minik bir keiki gelişimi vardı arkadaşlar. Keiki değil, yanında bir boğumu canlandırıyor. Ama sadece canlandırdığını hissediyorum. Keiki'nin yanında bir boğum. Bir bakalım bakalım o ne verecek. Ee, tamamen ilerleyen zamanlarda görebileceğimiz bir şey. Şu an elime alıp onu göstersem bile büyük ihtimalle işte bir şey belirli değil. Onun için de şimdi göstermek için çok erken diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifli kalın, iyi seyirler arkadaşlar.